Sevilenler ölmez, sen bir şehitsin. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, saygı duruşunda bulunulması, saygı atışının yapılması, İstiklal Marşımız eşliğinde.
Sırt duruş! Geriye! Dön! Saygı atışı! Diken vaziyeti al! Tek! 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 Sırt duruş! Geriye! Dön!
Bugün Türk adının dünyada duyulduğu andan itibaren şanlı bayrağımızı yeryüzünde pek çok noktasına barışı, adaleti ve kardeşliği kendine şiar edinerek taşıyan, gittiği her ülkede barışı ve kardeşliği yaşam şekli haline getiren Türklük, İslamiyet ve kutsal vatan topraklarını korumak uğruna bedenlerini bu mübarek topraklara koyanların günüdür. Bugün ellerine kına yakarak Peygamber ocağına gönderdiği evlatlarının tertemiz alınlarından öperek ya gazi ol ya şehit diyerek vatan savunması için uğurlayan aziz şehit analarının, babalarının, eşlerinin ve çocuklarının gurur günüdür. Bugün Çanakkale'nin geçilemeyeceğini, misak-ı milli sınırlarımıza dokunulamayacağını, vatanımızın parçalanamayacağını tüm dünyaya haykırdığımız gündür. Bugün 18 Mart. Vatanımızın bağımsızlığı ve bütünlüğü uğruna canlarını seve seve feda eden Asya'da, Afrika'da, yavru vatan Kıbrıs'ta, Kore'de, Güneydoğu'da, güzel yurdumuzun ve dünyanın dört bir yanındaki şehitliklerde yatan şehitlerimizin ve savaş şartları gereği bilinmeyen yerlerde yatan kahraman şehitlerimizin aynı günde ve görkemli bir şekilde anılması için belirlenmiş şehitleri anma günüdür.
Bugün ailesi, namusu, şerefi, bayrağı, kutsal değerleri ve vatanımızın bölünmez bütünlüğü uğruna canlarını veren istiklal bağımsızlığımızın abideleri, yurt sevgisi ve kahramanlığın en büyük sembolleri olan şehitlerimize şükran ve minnet duygularımızı sunduğumuz gündür.
Aziz şehitlerimizin kahramanlık destanlarıyla, temiz kanlarıyla suladıkları kutsal vatan toprakları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk milleti tarafından en kutsal emanet olarak muhafaza edilecektir. Bizlere bu büyük zaferin gururunu armağan eden Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere vatanları uğruna hayatlarını feda eden bütün şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden gazilerimizi şükran, rahmet ve minnetle anıyorum.